Herkese merhabalar, videoma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere doğal ahşap kullananların büyük bir derdi olan ahşabın çatlamasından bahsedeceğim. Ahşabın çatlaması nasıl engellenir, ahşabın ömrü nasıl uzatılır onları anlatmaya çalışacağım. Şimdiden hepinize iyi seyirler. Öncelikle ahşabın çatlama nedeni hızlı nem atmasıdır. Yani eğer ahşap içindeki nemi hızlı bir şekilde dışarı atıyorsa büyük bir ihtimal bu çatlayacaktır. Özellikle sert ağaçlar, kayın ağacı, gürgen ağacı, kestane ağacı, ceviz ağacı, dut ağacı, kiraz ağacı gibi sert ağaçlar çatlamaya daha müsait. Yani daha çok çatlama ihtimali var. Çatlamayı engellemek için fırınlanmış ağaç kullanabilirsiniz. Veya ağacın nem değişimini engellemek için vernik atabilirsiniz, boyayabilirsiniz. Eğer ahşabı boyayamıyorsanız, yani boyanmayacak bir ahşapsa, mesela kesme tahtası gibi bir şeyse veya doğal olmasını istiyorsanız gomalak gibi, zeytinyağı gibi doğal vernikler de kullanabilirsiniz. Tabi bunları belli bir zaman aralığında yenilemeniz gerekiyor. Çünkü bunlar zamanla dokunduğunuzda veya beklerken ahşap bunu emiyor. Ondan sonra parlaklığı azalabiliyor. İşte bunu kullanma sıklığına göre veya renginin değişmesine göre tekrarlarsanız ahşabın ömrü uzayabiliyor. Şimdi burada yanlış bilinen bir tane şeyden bahsedeceğim. Ahşap çatlamaması için fırınlanmış ağaç kullanıyor mobilyacılar. Biz de kullanıyoruz. Bu ahşabı aldınız, fırınlanmış bir ağaç. İşte nem oranı yüzde on veya on beşe düşürülmüş. Nemsiz bir ağaç. Siz bunu aldınız, dışarıya koydunuz, bekletiyorsunuz. İstif halinde beklerken bu ağaç dışarıdaki nemi alıyor. Eğer nem oranı yüksek bir yerde yaşıyorsanız, mesela Trabzon'da nem oranı çok yüksek. Bazen yüzde yetmiş, seksen, doksan çok yüksek nem oranları olabiliyor Trabzon'da veya Karadeniz bölgesinde. Fırınlanmış ağacı aldınız, istiflediniz, bekliyorsunuz. Bu dışarıdaki nemi çekiyor. Sonra siz bundan bir şey yaptınız, nem oranı düşük bir yere gönderdiğinizde bu içindeki nemi atıyor, ya çatlıyor veya şekil değiştirip ahşap çalışabiliyor. Yani ağaç kuru diye, fırınlanmış diye aldığınız bir ağacı biraz nemli bir ortamda bekletip tekrar işlediğinizde, nemsiz bir ortama tekrar götürdüğünüzde o ağaç çatlayabiliyor. Biz şöyle şeyler yaşıyoruz. Şimdi ağaçları istifledik, bekliyor ağaç. Karadeniz bölgesinde genelde günler nemli geçiyor. Yazın da çok nemli. Yaz sonuna doğru, sonbahar başlarında nem oranları düşüyor. O koca koca istiflenmiş kayın ağaçları nem düştüğünde çatır çatır çatlıyor. Kurumuş olsa da işte dediğim gibi dışarıdan nemi alıyor. Sonra nemsiz bir yere geçtiğinde veya nem oranı düştüğünde ağaç tekrardan çatlayabiliyor. Ahşabı korumak için vernik yapabilirsiniz, boya yapabilirsiniz. Yapabiliyorsanız bulunduğunuz ortamdaki nem oranını da aşağı yukarı dengeleyebilirsiniz. Yani diyelim evinizde ahşap mobilya var. Siz evde nemi arttırmak için işte kaloriferin üstüne bir bardak koyarsanız, su dolu bir bardak, o ahşabın çatlamasını biraz engelleme ihtimaliniz olur. Zaten bunu koymanız gerekiyor. Yani ahşap evlerinde sağlıklı olmasının sebebi ahşap evin içindeki nem oranını dengelediği için insan yaşamasına daha elverişli bir ortam sağlayabiliyor. Yani evinizde çok nem varsa ahşap bunu çekiyor, nemi azaltıyor. Çok kuruysa içindeki nemi salıyor ortaya. Siz nemden yararlanabiliyorsunuz.
İşte nem çok düştüğünde de ahşap içindeki nem dışarı veriyor ve çatlamaya sebep olabiliyor. Benim bu videomdaki asıl bahsetmek istediğim, biz kayın ağacı aldık, kurumuş bir kayın ağacı. İstifte bekliyor. İstifte beklerken dışarıdaki nemi çekiyor içine. Sonra biz bu ağacı kesiyoruz. Kestiğimizde kestiğimiz yerdeki uç kısımlar tekrar çatlayabiliyor. Ahşabın da en çok çatladığı yer bu uç kısımları. Siz ahşabın istif halindeyken ahşap bu uç kısımlardan değil de yüzeylerinden nemi atarak kurursa çatlama ihtimali çok daha az oluyor. Tabii o çok hızlı nem değişimlerinde buralardan da çatlayabiliyor. Tabii yumuşak ağaçlar, çam ağacı, ıhlamur ağacı gibi ağaçlar çatlama ihtimali çok daha az. Şimdi biz kayın ağacını istiften aldık. Kurumuş kayın ağacı, elimize beklettiğimiz kayın ağacını kesiyoruz. Buralardan çatlıyor. Biz de bununla mücadele etmek için şöyle bir yöntem araştırdık, bulduk. Bu kısa parçayı kestiğimizde kestiğimiz kısım tekrardan çatlayabiliyor. Şu şekilde. Bunu engellemek için de işte o üç metre ağaçtan kestiğiniz bir metre parça, geriye kalan iki metrenin açık kalan kısmını tekrar tutkallarsanız veya boyarsanız o zaman bu kısım çatlamıyor. Bu ağacı ben daha önce kesmiştim ayın dokuzunda. Bir tarafına tutkal sürdüm, bir tarafına sürmedim. Şimdi sürdüğüm kısım çatlamamış. Bunun videosu var, göstereceğim şimdi tekrar. Ama bu kısım, tutkal sürmediğim kısım, şu gördüğünüz üzere şu şekilde çatladı. Şimdi bu tahta parçasını ben yeni kestim. İki tarafı da yeni kesildi bunun. Şimdi şurada küçük çatlaklar var. Ben şimdi bunun bir tarafında tutkal süreceğim. Diğer tarafına sürmeyeceğim. Birkaç gün sonra nasıl çatladığını göreceğiz hep beraber. Bu tutkal şeffaflaşıyor. Eğer hani bir şey yapacaksanız yanına sürdüğünüzde çok kötü görünmüyor. Dekoratif bir şey. Evet, bu tarafına sürdüm. Buraya sürmedim. Da burayı tarih de atayım. sıfır yirmi üç. Evet, burayı tutkalladık. Burada tutkal yok. Şimdi ben bunu şurada rafa koyacağım. Sonra birkaç gün bekleyeceğiz. Tahtamızın tutkal sürdüğümüz tarafı bu şekilde. Şu çatlaklar önceden de vardı. Hala var. Yani bir değişiklik yok. Şimdi diğer tarafa bakıyoruz. Diğer taraf gördüğünüz üzere bu şekilde çatladı. Hatta bu daha da artacak ama şimdilik bu kadar.
Ağacı kestiğinizde kullanmayacağınız kısmı tutkal sürerekten koruyabilirsiniz. Yani bu elinizdeki ağaç fırınlanmış da olsa, doğal olarak kurumuş da olsa, on yıllık ağaç bile olsa dışarıdaki nemi çekip şişebiliyor. Sonra bu nemi tekrar dışarıya atarken çatlayabiliyor. Aslında videoda anlatmak istediğim kısım bu. Bu işleme de emprenyeleme işlemi deniyor. Bunu başka malzemelerle de yapıyorlar ama genel olarak amaç ağacın uç kısımlarından nem atmasını engellemek. Eğer ki ağaç uç kısımlarından nemi atmayıp yüzeylerinden nem atarsa sağlıklı bir şekilde kuruyabiliyor. Daha az çatlayarak. Videomu izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.